Sosyal devlet nedir? Sosyal devlet fakir fukaranın, garip kurebanın yanında olan devlettir. Sosyal devlet elinde sopa olan değil. Sosyal devlet işsize iş bulan devlettir. Yoksulluğu gideren devlettir. Sosyal devlet budur. Peki bunlar ne yaptılar? Sosyal devlet aynı zamanda gelir dağılımını dengeleyen devlettir. Fakirle zengin arasındaki uçurumu kapatan devlettir. 2000 yılı. Türkiye'deki nüfusun %1'i, Türkiye'deki nüfusun %1'i, Türkiye servetinin %38,1'ine sahip. Geldik 2014 yılına. Türkiye nüfusunun %1'i, Türkiye'deki servetin %54'üne sahip. Onun için bunların kafalarında sosyal devlet kavramı yoktur. Onun için bunların kafalarında emekli yoktur, işsiz yoktur, garip kuraba, fakir fukara yoktur. Bunlar sadece dini kullanır, inancını sömürür, oy peşinde koşarlar. Ben de şunu söylüyorum. Senin inancına saygılıyım. Senin kimliğine saygılıyım. Senin yaşam tarzına saygılıyım. Ama seni asla ve asla işsiz ve aç bırakmayacağım. En büyük hedefimiz insani gelişmişlik endeksinde Türkiye'yi ilk 20'ye sokmaktır. Neden biliyor musunuz? 187 ülke arasında 69. sıradayız. Benim ağrıma gidiyor. 49 sıra atlamak zorundayız. Kim yapabilir bunu? CHP yapar. Sadece o mu? Hayır. Sadece o değil. Değerli arkadaşlarım. Eğitim düzeyi açısından Türkiye nüfusu 187 ülke arasında 110. sıradayız. 110. sıradayız. 12 yılda eğitimde bizi geriye götürdüler. 12 yılda götürdüler. Hollanda, Konya'dan küçük. Konya'dan küçük. Hollanda'nın yıllık tarım ürünü ihracatı 185 milyar dolar. Türkiye'nin 12 milyar dolar. Niye ihracatımız yok? Çünkü kötü siyaset Türkiye'yi yönetiyor. Peki biz ne yapacağız? Çiftçi rahat edecek. Rahat nefes alacak. Düğününü güzel yapacak. Çocuğunu kızını rahat evlendirecek. Sonbaharı rahat geçirecek. Çiftçiye huzurlu bir Türkiye'yi biz armağan edeceğiz. Bu bizim görevimiz. Ama Türkiye'nin en yakıcı sorunu işsizliktir. En yakıcı sorunu. Özellikle de gençlerin işsizliğidir. Bu sorunu da çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz? Üreterek çözeceğiz.
Fabrikaları çalışacak bu ülkenin. Onunla ilgili de güzel projelerimiz var. KOBİ'ler çalışacak. Onlarla ilgili de güzel projelerimiz var. Önümüzdeki günlerde anlatacağız. Emin olun şaşkınlık içinde kalacaklar. Nasıl oluyor da CHP bunları düşündü diyecekler. Çünkü sen ülkeni değil cebini düşünüyorsun. Ben yandaşı değil vatandaşı düşünüyorum. Şimdi 77 milyon yurttaşıma yine sesleniyorum. Kim samimi, kim samimi değil. Kim doğru, kim doğru değil. Kim gerçekleri söylüyor, kim yalan üzerinden siyaset yapıyor. Bütün bunları senin vicdanına teslim ediyorum. 77 milyon yurttaşım, senin vicdanına teslim ediyorum. Ve sana son grup toplantısından sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sağ ol, esen ol. Seni düşüneceğim, senin için çalışacağım.